Wuhan'dan çıktım yola, sınır sanmam masken yoksa, yayıldım sağa sola, işte benim o korona. Geldim uzak yerlerden, yıkanmayan ellerden, artık hijyen dillerden, işte benim o korona.
Kesinlikle bunlar da arkadaşlar. Beyza.
Eller çok yıkanacak, dirseğe hapşurulacak, sarılmak, öpmek yok, uzaktan bakılacak. Olmak istemem enfekte, eve ediyorum dezenfekte, ayrı oturuyoruz yemekte, ben olmam ki korona. Eve gelenler önce banyoya, eller yıkanır yirmi saniye, havlular atılır her gün kirliye, korkmam senden korona. Eve sprey şişeler aldım, çamaşır suyunu sulandırdım, her gün virüse mikroba saldırdım, korkmam senden korona. Hijyen korku fayda etmez, almalı tedbir, dişler fırçalanır, eller temizlenir, ağza buruna göze dokunma, hatırla buralardan bulaşır korona. İnsana temasta olma çok yakın, elleri her yere sürmekten sakın, yüzünüze bir de maske takın, önlemini al, korona olma sakın.
Mizahı unutmayın, gülmeyi es geçmeyin, morali yüksek tutun, hayatı bitirmeyin.
İnsanoğlu neleri atlattı unutmayın. Tedbiri elden bırakma, olma işte korona.